Türkiye'nin en büyük kokain operasyonu Mersin Limanı'nda gerçekleştirildi. Operasyonda Ekvator'dan Mersin Limanı'na gelen bir gemide bir ton kokain maddesi ele geçirildi. Mersin İl Emniyet Müdürlüğü ile Gümrük Muhafaza Müdürlüğü, Ekvator'dan Mersin Limanı'na gelen bir gemide muz yüklü konteyner içerisinde uyuşturucu madde bulunduğu ihbarı alınması üzerine harekete geçti. Limana gelen Liberya bandıralı gemide yapılan ortak operasyonda bir ton kokain ele geçirildi. Ele geçirilen kokain, Ticaret Bakanlığı Orta Akdeniz Gümrük ve Dış Ticaret Bölge Müdürlüğü, Mersin Gümrük Muhafaza Kaçakçılık ve İstihbarat Müdürlüğü binası bahçesinde sergilendi. Mersin İl Emniyet Müdür Yardımcısı Murat Cihan yaptığı açıklamada, Mersin Emniyet Müdürlüğü ve Mersin Gümrük Muhafaza Kaçakçılık ve İstihbarat Müdürlüğü ile beraber yaklaşık bir aydır konuyu takip ettiklerini söyledi.
Yaklaşık bir aydır takip ettiğimiz e, bir konunun gereğiyle bugün e, Ekvator ülkesinden e, Mersin Limanı'na muz yüklü bir gemide kokain e, geleceği bilgisi üzerine yapılan çalışmamız başarılı bir yakalamayla bugün sona ermiştir.
Cihan, Ekvator ülkesinden Mersin Limanı'na muz yüklü bir gemide kokain geleceği bilgisi üzerine yapılan çalışmamız başarılı bir yakalamayla bugün sona ermiştir. Bu yakalamada bir ton kokain yakalaması gerçekleşmiştir. Çalışmalarımız devam etmekte, uyuşturucuyla mücadelemiz aynı azim ve kararlılıkla devam etmektedir dedi. Ele geçirilen kokain miktarının Türkiye'de şu ana kadarki yakalama rekoru olduğunu vurgulayan Cihan, iki bin on dokuz yılında yine burada Mersin Emniyet Müdürlüğü'nün altı yüz on beş kilogram kokain yakalaması vardı. Bu yakalamayla da bu rekoru egale etmiş olduk. İnşallah daha büyük başarılara imza atacağız diye konuştu. Cihan, muz kolileriyle ilgili bağlantı ve gözaltılarla ilgili çalışmalarının devam ettiğini bildirerek, elbette gözaltılarımız ve yakalamalarımız olacak. Şu anda tahkikat ve soruşturmamız devam ediyor ifadelerini kullandı.